Ahmet Doğu İpek'e geldik. Bir kere zaten bakar bakmaz bana direkt Malevich'in siyah karesi ve sonra da beyaz karesini hatırlattı. Gayet minimalist ve soyut olan bu işleriyle Ahmet Doğu İpek'in daha önceki böyle distopik şehirler, böyle binalar içerisinde boğulmuş distopik şehirlerini karşılaştırdığımda müthiş bir tezat olduğunu görüyorum. Tabii buradaki dikdörtgenin tam içine baktığımızda burada bir evren tasarımı, yani baktığımızda biz sanki uzaya bakıyoruz, yıldızlar ve oradan bakın belli belirsiz bir çizgiyle diğer çerçevenin içerisinden ve oradan da sonsuzluğa devam eden böyle bir sanki ışıma var. Dolayısıyla da bu şurası bizim bildiğimiz bir evren tasarımıysa sanki bu tarafta da böyle antimadde ya da bildiğimiz evrenin dahi ötesinde böyle bir gönderme olduğunu görüyorum. Ve işte hani zaten siyah kare, beyaz kare, hani böyle bir minimallik söz konusu ama Malevich'te de vardır o. Yani siyah karede yine bir tezatlık vardır. Beyaz kareye geldiğinde ise artık bir hiçlik durumuna geçiş vardır. Ve ben Ahmet Doğu İpek'in de buradan bildiğimiz o evrenin içerisinden artık hiçbir tezatın olmadığı bir hiçliğe doğru yaptığı yolculuğu görüyorum. Gerçekten önceki dönemleriyle de karşılaştırdığımda hani kendisini tanısam çok sormak isterdim. Hayatında belki de olumlu anlamda radikal değişiklikler olmuş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü sıkışık distopik şehirlerin, yani böyle bir mikro ortamın içerisinden birdenbire bir evrene çıktığını, evrene doğru genişlediğini ve orayla da artık kalmayıp zıtlıkları bitirip bir hiçlik alemine doğru yolculuk ettiğini sanatçının görebiliyoruz.